İçerisinde hem yeşil hem de kırmızı alanlarımız var arkadaşlar. Yeşil alanda ibremizi edememiş olacağız. Bir diğeri mührü arkadaşlar. Muhakkak üzerinde mührün ve patlamayı önlemiş olacak arkadaşlar. Eğer bir yangın varsa çöküyorsunuz. Hemen hızlıca gidip kapatmanız gerekiyor ki çöküyorsun. Evet, devam et. Harikasın. Tamam. Alkışlayalım onu.
Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla kurmuş olduğumuz ve iki bin yirmi yılında faaliyete geçirdiğimiz Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Eğitim Merkezimiz yani OBİTEM'le birlikte kamu kurum ve kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarına, özel kurumlarda eğitim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Eğitim faaliyetlerimizde öncelikli olarak kurumlarımızda ve vatandaşlarımıza yangın öncesinde alması gereken bütün tedbirleri uygulamalı olarak anlatmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi yılında faaliyete geçen Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Eğitim Merkezimizde bugüne kadar yaklaşık beş yüz yirmi iki kurumda yirmi iki bin vatandaşımıza yangın güvenliği konusunda, yangın öncesi alması gereken tedbirler konusunda eğitim faaliyetleri verdik. iki bin yirmi iki yılının ilk sekiz aylık diliminde ise yüz kırk bir kurumda beş bin sekiz yüz vatandaşımıza yangın güvenliği ile alakalı eğitim faaliyetlerimiz gerçekleşti.
Bugün burada Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nca bir yangın eğitim tatbikatı aldık. Yanlış bildiğimiz bazı şeyleri bize doğru şekilde uygulama olarak gösterdiler. Ee, yangına müdahalenin, ilk yardımın, yangına müdahalenin ne kadar önemli bir şey olduğunu e, daha iyi kavradık.
Bu eğitimle ilgili aldığımız eğitimlerde doğru bildiğimiz şeylerin bazı şeylerin yanlış olduğunu öğrendik ve eğitimlerde doğruları öğrenmiş olduk ve verilen eğitimler için eğitimcilere teşekkür ederiz.